Merhaba.
Meryem Boz Spor Akademi açılıyor.
Bu akademide yetişecek olan geleceğin yıldızlarına biz başarılar diliyoruz.
Görüşürüz.
Mario, akademin hayırlı olsun. Umarım kendin gibi başarılı, çok iyi sporcular yetiştirirsin. Başarılar.
Meryem ablacığım, yeni akademin hayırlı olsun. Umarım her şey gönlünden geçtiği gibi olur.
TED Eskişehir Koleji'nde faaliyete geçecek olan Meryem Boz Spor Akademi, genç sporcu adaylarımıza hayırlı olsun.
Meryem ablacığım, yeni spor okulun hayırlı uğurlu olsun. Umarım her şey gönlünce olur. Başarılar diliyorum.
Meryem Boz Spor Akademi açılıyormuş. Tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Selam Meryem abla. Meryem Boz Spor Akademi sana ve Eskişehir'e hayırlı olsun. Umarım her şey gönlünüzce olur.
Merhaba Meryem abla. Öncelikle hayırlı olsun. Umarım Türk voleybolunu daha ileriye taşıyacak genç sporcular yetiştirirsin.
Meryem ablacığım, akademin hayırlı olsun. Umarım istediğin her şey olur.
Mario merhaba. Sporumuzun ilerlemesi için yaptığın bu değerli girişiminden dolayı seni tebrik ederim. Umarım herkese faydalı ve kazançlı bir şekilde yoluna devam edersin. Öpüyorum çok.
Arkadaşım, akademin hayırlı uğurlu olsun.
Umarım küçük kardeşlerimizin gelişmesinde rol oynarsın.
Meryem Boz Akademi açıldı.
Mario'cum merhaba. Bugün Meryem Boz Spor Akademi'nin açılış günü. Nihayet çok uzun zamandır uğraştığın, yoğun emekler verdiğin akademini açıyorsun. Senin adına inan çok mutluyum. Bugün orada olmayı çok isterdim ama maalesef sezon açıldığı için olamayacağım. Ama inanıyorum ki senin için çok güzel bir serüven olacak. Ayrıca Eskişehir'imize de sportif anlamda çok büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum akademinin. Tekrardan çok tebrik ediyorum ve hayırlı olmasını diliyorum. Tüm Eskişehir'e ve Küçük Mavi